Evet arkadaşlar, bugün Mira'ya burada çadır kuruyoruz. Ev yapacağız Mira'ya. Evet Mira, açabilirsin artık onları. Evet, ben de sana yardımcı olayım. Evet, Mira'yla burada çadır kuracağız.
Ay.
Evet. Hazır mısın Mira?
Evet.
Evet, açıyoruz. Şimdi. Evet, bakın kapısı. Kapısı nerede Mira? Aa, kapısı buradaymış. Bu kapıyı şöyle yapalım. Evet, bu kapı burada olsun. Evet, dur Mira.
Değil mi?
Bunu da böyle çekelim. Evet, hepsi girebilir. İçine oyuncaklarını da koyacaksın. Git sen oraya.
Bir, iki, üç, dört.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Mira'nın çadırı kuruldu. Ve şimdi bunun üstünü tamamlayacağız. Öyle değil mi Mira? Mira sen bir içine gir bak. İçine gir, tekrardan çık, sonra üstünü takalım onun. Gir bakayım. Ya da üstünü takmasak mı acaba? Böyle daha mı güzel? Ya da takalım mı üstünü?
Takalım.
Hmm, bir bakalım üstünü takınca nasıl olacak? Olacak mı? Evet, onu üstüne at böyle çadırın. Evet, Mira çadırın üstünü de kurdu. Şimdi çadırın içini açacak Mira. Ve içini bir kere temizleyeceğiz. Buradan açabilirsin Mira, bak aşağıdan. Aşağıdan açabilirsin kapısını. Şimdi içine gir. Gir içine. Evet. Şimdi çadırına bir tane ışık lazım. Bu ışığı nereye takacaksın? Evet. Bu ama evet takacaksın, evet. Biraz daha başa. Evet. Evet. Hadi aferin sana. Şimdi ışığı aç. Işığını aç. Orada bak, düğmeyi gördün. Evet. Mira'nın çadırının artık bir ışığı da oldu. Evet, şimdi bunu çadırın içine kuracağız. Sereceğiz. Evet, bunu yaptık. Şimdi içine bir şey daha atacağız. Bunu da atacağız. Arkadaşlar içine sarı örtüyü de serdik ve şimdi bu matları koyacağız. Sayılar ve hayvanlar var. Hadi Mira, sen şimdi içeri gir, ben sana uzatayım bunu. Sen de onu çek içeri doğru. Evet, Mira'nın matını da yapozu da içine koyduk. Gir bakayım içine Mira. Güzel oldu mu?
Hı hı.
Evet. Şimdi bu çadırın yönünü değiştireceğiz. Bu aşağı doğru değil. Çık bakayım bir şimdi. Çadırın yönünü şöyle bir değiştirelim. Evet, Mira'nın çadırın yönünü değiştirdik. Şimdi Mira, buraya bu oyuncaklarını dizebilirsin. Hemen gel. Gel diz şimdi onları içine. Aç kutuyu. Nereye dizeceksin mutfağını? Şuraya, şu, şu köşeye diz. Tamam bak, şu köşeye diz. Hadi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, Mira burada şimdi evcilik oyunlarını bunun içinde oynayabilir.
Evet arkadaşlar, Mira buraya böyle oyuncak mutfağını kurdu. Evcilik yap oyuncağını kurdu. Şimdi Mira'nın şöyle bir de masası var. Bu masayı da koyacağız içine. Al Mira bunu. Dur birlikte yardım edelim. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Hah, öyle köşeye götür. Evet, sen orada otur üstüne bakalım. Evet, orada ders çalışırsın, tamam mı? Kitap okursun. Mesela hangi kitabı okursun biliyor musun? Ben sana şimdi bak bir tane kitap getireceğim. Evet. Elif kampa gidiyor kitabı. Sen de kamp yaptın ya burada.
Hı hı.
Evet.
Biz de kaybetmiştik.
Evet. Evet, tamam. Şimdi başka ne vereceğiz biliyor musun? Evet. Mira'nın ayısı da burada olsun. Bu ayıyı da böyle bir yere koy. O da otursun Mira. O da nereye oturacak? O karşıya da oturabilir.
Böyle mi?
Şu karşıya. Hayır hayır hayır. Bak şu karşıya, şuraya köşeye. Heh, en köşeye. Heh. Düzgünce otursun.
Çok tatlı.
Evet. Hadi. Ahtapotu da getir içeri koy. Çabuk. Evet, ben ayıyı düzelteyim. Şöyle olsa daha. Heh, böyle köşeden köşeden baksın. Evet, ahtapotu nereye koyacaksın? Onu da oraya koy. Evet. Çok güzel. Şimdi başka ne koymak istersin buraya? Bebeklerini getir. Hemen. Bebeklerinden birkaç tanesini getir, yeterli. Evet. Mutfağı var burada. Burada masası var. Ayıcıkları var. Evet, onları getir, yeterli. Hı hı. Evet. Çabuk çabuk. Bebeklerini de öyle koy şimdi. Ayıcıklar, ayıcığın yanına koy. Evet. Oturmasalar da olur. Ha, otursunlar mı? Evet, otursunlar.
Hmm.
<clears throat> Evet, Barbie bebekleri. Evet. Çok güzel oldu Mira. Öyle değil mi?
Hı hı.
Evet. Hı hı. Tamam. Evet, diğer bebeği de koy şimdi.
Evet. Çok güzel oldu. Şimdi bebeklerine yemek yap Mira. Yemek yap. Onların karnı da acıktı. Tamam mı? Evet. Ne yemek yapacaksın onlara?
Tabak neredeydi?
Tabak neredeydi? Tabaklar bence şu alt çekmecedeler miydi? Orada değil.
Burada.
Orada mı? Onlar tencere. Evet, onlarla yap yemeğini şimdi. Ne yapacaksın bebeklere? Çorba mı yapacaksın?
Hı hı.
Evet, yap bakalım, hazırla.
Bu çay.
Hangisi çay?
Şu.
Hmm, çay yapacaksın onlara değil mi? Evet. Arkadaşlar bakın Mira. Böyle çadırın içinde. Çok güzel değil mi Mira?
Hı hı.
Sevdin mi sen?
Hı hı.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, Mira çok sevmiş. Bakın burada. Evet, hadi yemek yap. Bebeklere yedir.
Kaşık neredeydi?
Hmm, bak orada asılı kaşıklar. Orada mı kaşıklar? Evet, kaşıklar da oradaymış Mira. Çok güzel. Mira şimdi çorbasını karıştırıyor. Bebeklere sağlıklı bir çorba verecek.
Pişti.
Pişti mi? Hadi git hemen karınlarını doyur onların. Çok acıktılar çünkü, biliyor musun?
Tabak nerede? Dolapta.
Evet.
Onları da bir çikolata vereceğim.
Hmm.
Kaç tane tabak var?
Bir, iki, üç, dört tane tabak oldu. Evet, çorbaları dolduruyorsun. Bir, iki, üç. Evet, şimdi bebeklerin karnını doyuracak.
Ah. Süt de doldurmam gerekiyor.
Süt de mi dolduracaksın? Evet, süt de doldur. Süt de içmeleri gerekiyor büyümeleri için. Evet, o bardaklara sütleri koy.
Evet, sütleri koydu Mira. Çay da mı vereceksin?
Hayır, çay vermeyeceğim, süt.
Süt mü? Hmm. Evet, Mira bunlara süt doldurdu. Evet, şimdi gidecek. Bebeklerin karnını doyuracak. Bakın orada bebekler. Evet, Mira şimdi onların karınlarını bir bir doyuracak. Öyle değil mi Mira?
Hı hı.
Evet. Hmm, Ayşe'ye de verecek. Aa, ahtapota da mı vereceksin? Evet. Evet, Mira şimdi bebeklerinin karınlarını doyuruyor orada.
Bunun ismi neydi? Bilgisayar mı?
Evet.
Hı.
Evet, Mira şimdi çadırda. Ben de gireyim şöyle Mira ile beraber. Ben Mira'yı bebeklerini çekeyim böyle bak. Mira çadırın içinde bebeklerinin karnını doyuruyor. Evet. Barbie'leri de mi besleyeceksin? Barbie bebekleri.
<coughs> Onunki bitti.
Hı hı. Şimdi sıra Barbie'lere mi vereceksin yemek? Evet, sırada Mira Barbie'lerin de karnını doyuruyor.
Onunki de bitti. Senin tabağın nerede? Sen bak, tabağın nerede?
Nerede? Onun tabağı da burada.
Onu doldurmamışım.
Evet, ona tabak. Evet.
Senin tabağını bulamadım kız.
<laughs> Şöyle ben çıkayım. Mira'yı çadırın içinde görün. Bakın şimdi Mira nereden görüyor musunuz?
Onunki de bitti.
Bakın. Burada. Mira burada. Çadırın içinde. Evin içinde çadır. Çadırın içinde oyun alanı. Çadır oyunu. Çadır oyun alanı kurduk Mira'ya. Mira da burada evcilik oyunu oynuyor. Öyle değil mi Mira? O zaman görüşürüz.
Hmm.
Görüşürüz Mira.
<coughs> Görüşürüz baba.
Bay bay yap. Hayır arkadaşlar, görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.